Herkese merhaba. Dün yemeğimizi yedik. Merhaba mı diyorsun kızım? Merhaba.
Merhaba.
Her bu yoldan geçişimde bu vişneleri bakmaya doyamıyorum.
Olmuş vişneler kıpkırmızı.
Vişneler olmuş da toplayanı yok aşağıya kadar. Dal artık sarkmış.
Kıpkırmızı.
Hüseyin Emir dalları elleme.
Evet.
Biz yemeğimizi yedik.
Evet anne.
Biraz şöyle mahallede turlayalım.
Evet. Evet anne.
Meyve bahçeleri.
Bunun içinde bir çiçek var.
<laughs>
Çiçek mi? Evet anne.
Efendim.
Çiçek mi var diye anlamadım ki ben.
Tabii siyah varmış.
Siyah, siyah. Ha.
Gel annem gel.
Bir sürü siyah var işte.
Evet anne.
Burası da eski bir. Burası burada eskiden belki de inek falan mı vardı acaba?
Evet. Anne.
Ahır mıydı?
Evet anne.
Tabii.
Bakalım içinde bir şey var mı?
Anne ben de bakayım mı?
Yok bir şey, ben göremedim, gel.
Çünkü kardeş o.
Kara delik. Dikkat et anneciğim.
Hadi bir bir şu. Bir şey diyorum hadi. Şu, bu evin altına bakayım mı?
Anneciğim başkalarının evine altına <laughs> bakalım meraklı. <laughs>
Bu evde oturuyorlar.
Tamam.
Sandıklar var, elma sandıkları.
Sandık var mı? Bakayım mı? Sandık var. Sandığını seveyim.
Vişne ağaçları vişneden yıkılıyor. Buradakiler vişneye doymuş herhalde. Toplamıyorlar. Bak burada da ceviz ağacı var.
Sandık da sandık. Sandık da sandık.
Bak burada ceviz ağacı var.
Ceviz mi?
Bak.
Wow. Nasıl cevizledim? Çok güzel ceviz. Bir tane de sen koparsın mı?
Hayır hayır, bizim olmadığı için koparamayız. Zaten ellerini simsiyah yapar onu sen koparırsan.
Peki. Simsiyah olur mu kopar, koparsa?
Tabii. Çok güzel bir bahçe burası bak.
Evet, ev bile var bu bak.
Oo, kediye bak.
Hadi. Benim ev. Burada ev bile var. Bu, bu elik bahçe, bu eliklerde ev bile oluyor.
Eski bir ev var burada. O bahçe evi büyük ihtimalle.
Hayır, kapkara oluyor kapayınca.
Meyveleri toplayıp orada saklıyorlar herhalde elmaları.
Kapkara oluyor kapayınca. Hayır. Ne yaptın?
Aa, Hüseyin Emir bizim değil o. Hayır. Yaprağını mı kopardın?
<laughs>
Hadi gel yürüyelim gel. Yasak ama bak şimdi sahibi bahçeden çıkarsa bize kızar. Gel.
Nerede?
Gel. Burası da mezarlık.
<laughs>
Burası da bayağı bir eski mezarlık herhalde. Hep mezar taşları eski çünkü.
Bayağı suyu vardı. At at at
Baksana. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Ay nerede çiçek? Bu çiçeği koparayım ben.
Anneciğim dikkat et bak araba geliyor.
Oha! Çiçek kopardım.
Hani çiçek bakayım.
Bak.
<laughs> Bembeyaz çiçek.
Bembeyaz.
Oo bak bu ne, armut mu?
Parkta da var. Bu ne?
Armut.
Ay muz.
Armut.
Aa.
Bu cevizmiş ceviz.
Armut.
Al, al o. Kırılmış. Ceviz yemeye de yemeye de.
Ceviz, armut, vişne.
Oyna.
Bir sürü meyve var bahçede. Baksana vişnelere. Kimse toplamamış.
Hadi eve gidip kapatacağım.
Toplamamış işte. Anne oyna diye verdi anne bunu.
Anne.
Anne.
Şu tarafa yürü.
Anne. Anne. Ya gideyim
Haydi.
O tarafa.
geri.
Oo bak şurada derik.
Şu taraftan dönülüyor. Şu taraftan geri evim, eve gidiyor. Şu taraftan geri evimize dönüyor.
Her yer bahçe, meyve. Oo Hüseyin Emir bak orada bir tane büyük bir köpek var.
Ta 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 ta.
Ben gideceğim.
Gel gel burada. Acaba ipi var mı? Oo bir sürü köpek var orada.
Di da da du da da du da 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 di da.
Gel.
Du da da di da da di da di da di da.
Gel bak eriklere bak eriklere. Ay ne güzel erikler. Kimse toplamamış meyveleri.
Na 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 na. Ham.
Bak köpeğe bak köpeğe.
A.
Oo kocaman bir tane köpek var orada. Gördün mü Hüseyin Emir?
Abi.
Bağlı herhalde. İki tane.
Batıyor elime bu.
Gördün mü köpekleri?
Bunun ucunda diken vardı, ona baktıydım elime.
İki tane farklı erik var burada.
Farklı.
Bir tanesi kırmızı erik.
Anne bak!
Şunlar kırmızı.
Anne!
Efendim.
Bundan koparıp yesem mi?
Bunlar kırmızı, bunlar da sarı erik.
Sayılığı ver bana yiyeyim.
Ama bizim değil ki.
Ekşi erik, ekşi.
Ya hiç yedim.
Ekşiymiş bu erik. Tamam bir tane de göz hakkı.
Bir tane de bana ver.
Ay buna <laughs> kuş pis yapmış.
Bok yapmış.
<laughs> Kaka yapmış anne.
Kaka yapmış.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Ekşi değil mi?
Ben sev seveyim ekşiyi anne.
<laughs> Tamam ye o zaman.
Bunda güzelmiş.
Ay.
Önemli bir şey değil.
Önemli bir şey değil.
Çekirdek çıkıyor bunların içinde.
<laughs> Tamam hadi gidelim. Bu da prefabrik gibi bir ev burada.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kapıyı açtı.
Burada hep eski mezarlık var ya.
Ne yaptın?
Yeni birkaç tane var baksana. Bunlar hep eski taşlar. Kim bilir kaç senelik kimler var. Allah rahmet eylesin. Hadi gidelim çocuklar.
Ben ne bileyim ayakta.
Haydi.
İki tane yıkadım.
Tamam ama fazla almayalım. Göz hakkımızı aldık, tamam, fazlası olmaz.
Ama bana.
Kızarlar bak, köpekler orada bekliyor bahçede. Yabancıları alınca hemen koşarlar gelirler. Ona göre.
Bana versene. Eleyim mi?
İşte Korkuteli. Burası merkezin dışında yerler.
Anne.
Tamam ama yeter.
Vermiyor bana, vermiyor.
Tamam, hayır, fazla olmuyor. Hüseyin Emir'cim varsa elinde bir tane fazla ver kardeşine.
Sen, senin iki tane aldı, bir de üç tane yapıyor kendininkini.
Tamam aldık ama yeter, ama yabancının fazla şeyler alınmaz.
Çocuk kadar zıplayıp düştüğü yerden aldım.
Düştü yerden pis pis ye işte öyle.
Ben yemeyeceğim.
O çok pis değildir, toprağa düşmüş, bir şey olmaz.
Dedim.
Bak.
Anne atayım mı? Anneanne ben bunu çok oynadım.
Tamam, at kenara. Kenara at. Hadi gidelim. Bu taraf site.
Çok lezzetliymiş.
Bu taraf müstakil evler, bahçeler.
Bir de kuşu bok yapmış İlke.
<laughs> Almasaydı.
Hiçbir şey yok.
Yine armut var. Hadi gel buradan böyle gidelim gel.
O öyle beyaz beyaz şeyler var.
Bu tarafa doğru yürüyelim gel. Hüseyin Emir.
Bu, bu, bu çiçekler de konuyor mezara.
Hadi bu, buradan şöyle yürüyelim doğru eve. Haydi.
Gözler de oluyor. Gözü oluyor
Uyanmıştır mı?
Hı?
galiba.
Varmıştır mı belki?
Evet.
Geçen sefer Nereden vardı? Nereden vardı senin? Ben bu, bu yeşil ev vardı. Bir de ona geldim ben de. O evine geldim.
Burası bizim ev değil. Burası arka taraf.
Arka taraftan mı gidiyor?
Nereye kadar geldik anneanne?
Evet.
Kaybolduk.
Geldik siteye. Hadi bakalım.
Geldik.
Dolaştık, gezdik, geldik.
Evet.
Evet. Güllere bak.
Efendim. Geldim. Buradan dönüyoruz.
Şuradan evet.
Evet.
Ben de şuradan döneceğiz sandım. O, o tarafa dönünce o taraftan bir yol var, oraya döneceğiz.
Hayır, buradan döneceğiz. Tamam.
Yok döneceğiz.
Hadi bakalım.
Şöyle dümdüz devam edeceğiz.
Evet. Dümdüz devam edeceğiz.
Hayır.
<laughs>
Geçen sefer bu yaprak, bu yapraklarda şey görmüştüm. Küçük meyve.
Evet.
Küçücük bir sürü meyve görmüştüm. Küçük küçük meyve. Şuradan gidecektik.
Baksana.
Burada sevmiştim,
Evet.
Evet doğru.
koparmış.
Bravo.
Burada küçük küçük bir sürü meyve var. Onlardan bir ay.
Ayşe Ali, ne meyvesi onlar? Gel.
Ama bir sürü